Merhabalar kanalıma hoş geldiniz. Videomuzda k harfi ile kelimeler okuyacağız. Ek ek ak ak kel kel kek kek Kal, kal kalk kalk ekle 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 kale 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 leke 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 elek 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 kelle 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 kelek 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 la ke la la ke kala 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 kelimelerimizi bitirdik videomuzun sonuna geldik videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen